sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli Ata Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yüz elli A. Halime, A, B ve C özdeş kaplarına ilk sıcaklığı yirmi derece olan sulardan farklı miktarda koyup kapları yirmi dakika boyunca özdeş ısıtıcılarla ısıtıyor. Suların sıcaklığını ölçüp şekildeki grafiği çiziyor. A, B ve C kaplarındaki suların kütlelerini aşağıdaki kapların içini karalayarak kıyaslayalım. Cevap B. Yapılan bir deneyde ilk sıcaklığı otuz derece olan madde ısıtıcı ile ısıtılıyor ve ölçüm sonuçları aşağıdaki tabloya yazılıyor. Tablodaki verilerden yararlanarak bu maddenin sıcaklık zaman grafiğini aşağıya çizelim. Cevap sekizinci Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz elli ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.